Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tür paylaşacağım arkadaşlar. Yanılmıyorsam bunların ismi Botia diye geçiyor. Biraz araştırdım eğer yanılmıyorsam. Makrakanta'nın diğer bir türü. Burada bizim pet shop'larda kardeşim bulmuş bir 10 tane almış getirmiş. Ben de dedim iyi yapmışsın, bir değişiklik olsun. Bunlardan hiç bakmamıştık biz. Arkadaşlar bu aralar biliyorsunuz ithalat sıkıntılı, ithalat gelmiyor. İthalat gelmediği için de makrakanta falan özellikle bana soran çok oluyor. Abi elinde var mı yok mu diye. Lakin gördüğünüz gibi ben de bu tür canlıları bulmakta biraz zorlanıyorum. Çünkü pet shop'larda da yok. Ve bunlar Türkiye'de bildiğim kadarıyla üretilmiyor makrakanta türü. Endonezya, Çek Cumhuriyeti gibi yanılmıyorsam eğer oralardan ithal geliyor, dışarıdan yani. Tahminime göre bunlar herhalde sağıyorlar Japonlar gibi, o şekilde dölleme yöntemiyle yavru alıyorlar ama tabi bunlar yavru diyebileceğimiz balıklar, daha doğrusu yavru balıklar. Ben bir videoda görmüştüm, bayağı bir dirseğe kadar gelen boy vardı, yani yaklaşık 30 santime kadar yaklaşmış. Bende bir tane zaten büyük bir makrakanta var, onu ilerleyen günlerde normal akvaryuma alacağım. Şu an altta çekemiyorum. Onu da gösteririm size. Yaklaşık olarak bir 15 santim 20 santim gibi bir şey. Bayağı bir de bir arkadaşımın 10 sene falan baktım diyor kendisi. Şimdilik ben de emanet. Onu da ilerleyen videolarda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunları aldık, aşılamasını yaptık. Genel olarak bir bilgi vereyim. Eğer ki türde yanılmıyorsam eğer Makrakanta'dan hemen hemen aynı özellikleri sergiliyor. Yani biraz agresif, grup halinde bakılması gerekiyor. Biliyorsunuz bunlarda diş yapısı var. Hani özellikle dip yemlerini falan katır kutur katır kutur yiyebilen hayvanlar. Zaten şimdi atacağım akvaryumda da şuraya atacağım. Burada birkaç, yaklaşık 10-15 tane kadar sadece normal vatozlarım var. Şöyle göstereyim ben size. Lan şu şeyi kapatsana suyu. Buraya atacağım. Şu gördüğünüz balıklarımız Kriza Gold. Şunlar da kipili. Biraz da şurada var arkadaşlar. Elimi alayım da netlesin. Nerede? Şu arkaya yeni koyduk. Tam netlemiyor ama şöyle uzaktan alalım. Bu tankta şu anda balık yok. Herhangi bir hasar verir mi vatozlara veya diğer balıklara? Bunlar da makrakanta gibi saklanmayı seven balıklar. Hatta şuradan göstereyim. Şurada bir 4-5 taneye yakın makrakantam var ama Hani bunları görmek imkansız. Şuradaki taşın, bakın şöyle parmağımla gösteriyorum. Şu taşın altı oyuk. Yani boş. Oraya giriyorlar. Çok nadir yeme çıktıklarını gördüm. Onun haricinde fazla göremedim. Çünkü diğer tanklarda saklanabilecekleri alan yok ama burada var. Burada çıkmıyor bu makrakantalar. Ve grup halinde bakılırsa daha bir güzel, daha bir çekici oluyor bu hayvanlar. Rahat da oluyorlar. Kardeşim uyardı beni, biraz sıçrıyorlar, atlıyorlar dedi, fazla ürkütmek istemiyorum. Şöyle bir koyalım bakalım. Bunların mavi botia falan diye de geçiyor ama bunlarda bir mavilik yok gibi Zarif, değil mi? Hatta bakın burnunun ucunda makrakantadan ayrı olarak bir çatallık var. Şuradan görünebileceği en net. Evet. Bakın. Makrakantada bu yok. Yani tür hakkında da yanlış bilgi veriyorsam kusura bakmayın. Bunu iyice öğreneceğim. Ama araştırdığım kadarıyla botia diye geçiyor. Bunun mavisi falan da var ama bunlar da artık renkleri mi soluk yoksa hakikaten maviler mi değiller mi? İlerleyen günlerde göreceğiz. Aldığımız peşoru da tanıyorum. Bir gidip iyice bir görüşürüm. Tam olarak ismi nedir, cinsi nedir? Bir öğrenmek lazım. Yanlış bilgi de vermeyelim. Bilen arkadaşlar da yorumlar kısmından beni uyarabilirler. İsterseniz yavaş yavaş şöyle ben geniş açıyla alayım. Kardeşim de hayvanları sıçratmadan ufaktan güzelce yerlerine atsın. Şuradan şu açı güzel. Ya da şöyle durayım. Evet, yavaş yavaş al kardeş. Bismillah. Deneyelim bakalım, yani hiç şey yapmadık. Hep makrakanta gidiyoruz. Makrakanta bulamadık, bari botiyaları koyalım. Evet. Bismillah. İnşallah yeni yerlerinde hayırlı ve de mutlu güzel günler geçirirler. Vatozlara da zarar vermeyin. Ya genelde bir şey yok. Yani makrakanta için de sert diyenler var arkadaşlar. Hani makrakantanın galiba mavi bunlar. Birazcık renklerini aldılar gibi. Makrakantaya da yumurta çalıyor diyorlar. İşte agresif diyorlar. Genelde zaten agresif özelliklerini okuduğunuzda. Yani makrakanta'nın ben bir agresifliğini falan görmedim. Yani makrakanta olan tanklarımda yavru da alıyorum. Önemli olan bunlarda sadece şu var. Saklanmayı çok seviyorlar. Bak şu Kriza Gold'umuz da buraya gitmiş. Taşın arkasına girdi. Ay seni. Şunun içinde nasıl çıktı anlayamadım. Vallahi helal olsun. Onu bir ara yakalayalım güzel bir zamanda. Benim mesela Kriza Gold tankımda var makrakanta. Gayet güzel o salyangozlar var. Onları gayet güzel hallediyor. Evet. Şöyle geniş yaparsam daha net görünecek gibi.
İşte grup halinde bölgeci balık. Hemen zaten orada küpün oraya bakın girdiler. Bakalım. Bir iki tane daha belki böyle bir aksesuar bulabilirsek. Şuradan canlı canlı da gösterelim. Atlatmadan. Evet maşallah. Hemen hayvanı atalım kardeşim. Çok bekletmeye gerek yok. İsteyen Google'dan resimlerine iyice bakabilir. Susuz kalmasın hayvan. Ama burayı böyle heyecanla sardılar. Evet. Şu an benim için tek önemli nokta vatozlara vesaire bir şey yapmaması. Tabi haliyle biraz stresten kaynaklı şu anda sağa solu kurcalıyorlar ama bakalım. Herhangi bir şey görürsek mecbur bunları alıp ayrı bir tankta bakacağız. Ama sanmıyorum, o kadar vahşi olduklarına ben inanmıyorum. Yani şu anda yer bakıyorlar. Stresliler. Siz de görüyorsunuz. Aşırı bir şeyleri yok. Tabi canavar <laughs> değil bunlar sonuçta. Allah sanmıyorum ama birkaç güne alışırlar. Hatta ben buraya böyle şöyle güzel bir şu şeyin önüne bir saklanılabilecek bir yer yaparsam tahminimce. Çünkü şeyin içini doldurdu zaten. Küpün içinde bakın birazı. Şöyle netleyelim. Evet. Bu arada misafirimiz geldi. Sen kapıyı aç kardeşim. Evet. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Böyle şu anlık her şey normal. Video gelecek. Yeni bir şeyler yaptım. Onunla ilgili de video gelecek. Bunları görmüşken şöyle dedim ki bir çekelim. Arkadaşlar da çünkü makrakanta soran çok oluyor. Bilgi isteyen oluyor. Bunları şöyle bir çekip güzel bir gösterelim. Şu anda gördüğünüz gibi iyiler iyiler. Biraz yere alıştılar mı problem yaşamazlar gibime geliyor. Zaten fazla da dediğim gibi vatozdan başka balık yok. Gezin bakalım birazcık. Evet, renkleri açılıyor biraz. Sanırsam maviye dönecekler <laughs> inşallah. Dediğim gibi türlerini de öğreneyim. Ne olduklarını. Ama ben ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Şu an bu zamana kadar hep makrakanta türü şey yaptım, besledim. Bunlardan da nasip kısmetmiş. Bir besleyelim bakalım. Ama çok hareketliler. Yani makrakantaya göre, evet. Makrakantaya nazaran biraz daha hareketliler. Yani saklanmayı seviyorlar. Hemen belirginleşti zaten, görüyorsunuz. Hareket o biçim. Yani hiç şey yok.
Ne diyelim? Allah hayırlı etsin diyelim arkadaşlar. Bakın buradaki <laughs> yine göstereyim. Bir 10 dakika geçti. Burada hiç makrakantadan eser yok. Hiç göremezsiniz. Bakın şöyle Krizagold'larla veda edeyim. Krizagold'lardaki makrakantayı da çekelim de. Bakayım bunların burnunda da var sanki. Durun. Şöyle size göstereyim. Bunların burnunda da var bir çatallık. Evet. Evet var. Buradaki makrakantada da var. Bizim buradaki makrakantalar nerede ya? Görebiliyor musunuz? Vallahi ben göremiyorum. Bir tane görüyorum, iki tane görüyorum, üç görüyorum. Üçü de şurada. 4 oldu. Bir tane daha büyük olması lazım da o büyük saklanıyor. Şu aşağıda da var. Bir 4-5 tane de buraya atmıştım. Ölen görmedim Allah'a şükür. Ama makrakanta daha bir hoş. Yani bence daha hoş. Şöyle göstereyim. Evet, video yine gelecek arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle küçük ufak çaplı bir değişiklik yaptım mekanda. İlerleyen günlerde inşallah onların videosu da gelecek. Bugünlük bizden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi hobiler.